Şey, Alas. Alas. Tamam. Aras. Aras'ın topu geçmedi. Şimdi ileriye doğru bir top. Ayaz'ın topu. Aliço gitti. Aliço. Aliço bıraktı. Sen Kuzey'in önüne. Kuzey'in vuruşu. Kaleci Miraç. Köşe atışı yapıldı. Altın çocuk kullanıyor. Kuzey'in ortası.
Çık şimdi çık çık.
Ömer'in vuruşu.
Bravo kale.
Kaleci Miraç.
Sağ sol sol evet.
Ah be.
İleriye doğru gönderilen top Mahir. Mahir'in
Sen de Ambar. Sen de Ambar. Bak bak etrafına, bak etrafına. Oğlum ne yapıyorsun ya?
yedi numara. On numaralı oyuncu vuruşu farklı out oldu. Kemal
Pas pas.
aradan
Lan pas at artık lan.
şimdi Mahir. Mahir'in pası Ali Kemal.
Tek tek tek.
üç numaranın ismi ne hocam? Miraç. Aa, hata Aliço. Kaleci Miraç hata. Ahmet işaret aldı. Vuruşu üstten aldı. Sakladı topu Ali Kemal'le oynadı. Ali Kemal Mahir'e döndü. Mahir, Mahir aradan Kuzey'le oynadı. Kuzey Aras'a doğru gönderdi. Biraz uzun bir top oldu. Aras yetişebilecek mi? Şimdi yetişti Aras. Sıyrıldı rakibinden Aras tehlikeli. Tekrar sağına doğru çekti Aliço. Araya girdi orada. yedi numaralı Mustafa Kemal golü önledi. Kuzey'le oynadı. Kuzey. Tekrar Ali Kemal. Kuzey. Kuzey'in ortası. Şimdi ceza alanına doğru. Ceza alanının dışına çıktı top Aras.
Ye Mustafa Kemal adamı unutma. Arkanda arkada.
Aras çekti aldı sağına.
Lan arkada.
Sonra müdahale korner.
Lan Mehmet nereye gidiyor Mehmet?
İçeriye Mahir.
Yap şimdi.
Şimdi içeriye doğru bir top, gol pozisyonu.
Vur. Dön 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 dön.
Orta.
Sen de Ayaz. Ayaz.
Vur.
Şimdi Ömer.
Kaptırma vur. Ah lan. Dön dön. Hocam tek. Bir tane çal be hocam.
Aha. Ömer. Ali Kemal.
Dön Ramazan dön dön.
Şimdi Aliço. Aliço götürüyor. Aliço. Aliço sağına doğru çekti. Aliço. Aliço. Güzel bir gol. iki sıfır öne geçti Altın Çocuk. Aras. Aras götürüyor. Aras. Aras götürdü. Aras. Çaprazda. Aras vuruşu kaleyi bulmadı. Aliço'ya çıkarabilirdi. Kardeşim yoruldu. Akşam oluyor.
Hiç sorun yok. Sen de kafa buluyorsun ya bizden, helal olsun.
Aras. Aras'ın ortası. Ali Kemal topuna götürüyor topu. Ömer. Araya. Kaleci Ayaz, Ayaz. Ayaz uzun Aliço'ya doğru. Aliço çaprazda karşı karşıya. Aliço kale boş görünüyor. Attı golü Aliço.
Hemen değişiklik yapalım mı?
üç.